Masa başı çalışanlarının neredeyse tamamı boyun, bel ve omuz ağrılarından şikayet ediyor. Gün boyunca en çok yapılan hatalar neler ya da neleri yapmamalıyız bu anlamda?
Çok haklısınız. Hepimizin e, şu sıralar, yani dönem itibariyle kullandığı e, bilgisayarlar olsun, e, bu telefonlar ve tabletler olsun, e, bizim e, bütün omurga sistemi ve tabii ona bağlı olarak kas sistemi kasılmaları arttırıyor. Duruş bozukluğu, onlara bakarken ya almış olduğumuz pozisyon e, bizi bu ağrıları artmasına neden oluyor. Bunlarda yaptığımız en önemli e, yanlış, e, ergonomi adı verdiğimiz bilimde de hep bahsedildiği gibi ve e, iş yeri hekimi arkadaşlarımızın da sürekli eğitimlerinde e, yer verdiği bu ergonomi olayını e, kesinlikle iyi öğrenmemiz lazım. Sadece çalışanlar değil, yani iş yerinde çalışanlar değil. Biliyorsunuz e, Covid'den sonra hibrit çalışma da çok olduğu için evden de çalışıldığı zaman e, bunlarda başımıza gelenler e, hep ağrı şikayetiyle hastalarımız bize başvuruyor. Bunların en önemlisi bilgisayarın konumlanması, bilgisayarın ekran e, e, ekranı bakışımızın doksan derece olması gerekiyor. Direkt bakmamız gerekiyor. E, bu e, kolda e, mouse'u kullanırken kol pozisyonumuzun tam olması gerekiyor. Omuzlarımızın kalkık ya da belimizin desteksiz olması bize hep bu ağrıların artmasına ve daha sonra da yine halk arasında söylendiği gibi e, kıkırdak parçalanması, kireçlenmenin artmasına neden oluyor. Ve bu ağrılar kassızlıkla e, birleşince de e, tekrardan tedavi olasılığı yavaşlıyor ve biz hekimlere başvuruyor hastalarımız.